Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat türünde bir sözcüğe yer verilmemiştir? Şimdi isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar sorularının yanıtı olan ifadelere ise belirtme sıfatı denir. Seçeneklerimize bakalım. Dillerin nasıl oluştuğuyla ilgili birçok teori. Şimdi teori ifadesi burada isim. Kaç teori? Birçok. Bu bir belgisiz sıfat, yani bir belirtme sıfatı. Ayrıca nasıl teori? Dillerin nasıl oluştuğuyla ilgili teori. Buranın tamamı da niteleme sıfatı oldu. Teori isminin sıfatı oldu. Burayı geçtim. Türk edebiyatının dönemlere ayrılmasında edebiyat tarihçilerinin tespitleri esas alınmıştır. Şimdi Türk edebiyatı ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. İsimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ne edebiyatı? Türk edebiyatı. Dolayısıyla burası da isim, Türk sözcüğü de isim. Edebiyat tarihçilerinin tespitleri. Kimin tespitleri? Edebiyat tarihçilerinin neyin kimin sorusu bize belirtili isim tamlamasını verir. Yani şurası belirtili isim tamlaması. Ayrıca edebiyat tarihçileri ifadesi de kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması. Ne tarihçileri? Edebiyat. Burası da belirtisiz oldu. Yani buranın tamamı bir zincirleme isim tamlaması oldu. Dolayısıyla bu cümlede sıfat türünde sözcük yok. Bizim cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerlerine. Tanzimat döneminde edebiyatımıza giren edebi türlerin, türler isim, hemen soruyorum. Nasıl türler? Edebi türler. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Sıfatımı buldum. Burayı geçiyorum. Milli edebiyat sanatçıları konuşma dili ile yazı dili arasındaki farkları ortadan kaldırmaya çalışmışlardır. Şimdi buradaki farklar sözcüğü isim, hangi farklar? Konuşma dili ile yazı dili arasındaki farklar. Burası bir belirtme sıfatı. Gördüğünüz gibi sıfatı buldum. Bunu da geçtim. Teknolojinin hızla ilerlediği bu çağda, çağ burada isim, isimlere sorulacak hangi sorusunun yanıtı olan işaret sözcüklerine işaret sıfatı denir. Hangi çağ? Bu çağ. Burası bir işaret sıfatı. Hangi sorusuyla bulduğumuz için aynı zamanda bir belirtme sıfatı. Dolayısıyla burada da sıfatımız var. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.